Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Tinkercad'in kod bloklarında bir rozet yapacağız. Güneş görünümlü bir rozet diyebiliriz bunu arkadaşlar. Ya da ismini siz de farklı bir şekilde adlandırabilirsiniz. Ama ben böyle bir isim koymak istedim nasıl bir şekil olduğuna dair. Birazdan zaten göreceksiniz. Öncelikle arkadaşlar ben burada bir tane değişken oluşturmak istiyorum. Değişkenimin ismi de şöyle olacak. Dönüş olacak aslında. Turn demek, turn dönüş demek, kaç derece dönsün ya da kaç defa dönsün gibisinden bir değişken oluştururum. Şimdilik 0 olarak kalabilir burası. Ardından bir tane silindir oluşturacağım arkadaşlar. Silindirimi oluşturdum. Bu bizim dış hatlarımızı kapsayacak. Rengini istediğimiz gibi koyabiliriz. Ben işte güneşe benzediği için biraz sarı koymak istiyorum. Yarıçapı 30 olsun derim ben. Ardından yüksekliği 3. Taraflar 60 olsa fena olmaz gibi duracak. Bakalım bir oynatalım nasılmış. Fena durmadı şu anda. Yeterli bir ölçüde sahip oldu. Şimdi ben bu güneşimi oluşturma için bu içerisine, yani bu dış hatlarıyla kalacak, içerisine böyle güneşin parıldayan kısımlarını üçgen şeklinde yapmaya çalışacağım. Bunun için öncelikle bir döngü oluşturacağım arkadaşlar. Döngümüz burada. Kaç tane olduğunu sonradan da şey yaparız ama şimdilik 5 yapalım. Ardından bunu değiştiririz. Konilerle oluşturmak istiyorum arkadaşlar ben. Hatta koni ben ilk önce şurada bir oluşturayım. Ardından biz bunu içeride delik oluşturması açısından delik şekline getiriyorum. Üst yarıçapını 1 olarak ayarlayacağım. Taban yarıçapına 3 vereceğim. Ardından yüksekliği 20 olması benim için yeterli olacaktır. Bunu etrafında döndürteceğiz şimdi arkadaşlar. Yani etrafında dönmesini sağlamamız için ne yapıyorduk? Şurada döndür. Getirdim. Hangi eksende dönsün? Y ekseni dönsün istiyorum. Kaç derece? 90 derece dönmesi benim için yeterli olacaktır. Şimdi hareketlendirmemiz lazım bizim bunu. Hareketlendirelim. X ekseninde 20 olması, Y, Z sabit kalsa yine aynısı olacaktır. Ardından ben bunu bir daha döndüreceğim. Hatta döndürmeden önce şunu şöyle delete yapalım. Bir bakalım nasıl olmuş. Neyi, nerede, nasıl görünüyor onu bir görelim. Hı. Görmüş olduğunuz gibi şu anda konimiz burada. Çok belli etmese de kendisini bu şekilde şöyle etrafını saracak şekilde birkaç tane boyutlandıracağız arkadaşlar. Ama ben bunu tabii bu şekilde durması bizim için yeterli olmayacaktır. O yüzden bir daha döndürmem gerekiyor. Bir daha döndürürken Z ekseninde dönsün istiyorum. Ama bizim oluşturduğumuz şuradaki değişkene göre dön. Turn değişkene. Yani Ve bunu X, Y, Z koordinatlarında dönmesini sağlayacağım. Yani pivot dediği şeye bunu koyuyorum. Buraya da ellememe gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir de bunu değiştiriyorum. Değiştirin anlamı zaten bu turn'den kaç değerinde dönsün? 45 derece değerinde dönsün. Yani 45-45 gitsin. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle, böyle böyle şekilde 45 derece değişsin istiyorum. Ve bunu bir döngü içine koymak istiyorum. Getirdim, koydum. Bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle geliyor. Bir tane öyle, bir tane böyle. Bu şekilde ilerledi. Bakın istediğimiz şekli aslında birazdan elde edeceğimizi gösterecek. Şimdi grup oluştur diyoruz. Grup oluşturduktan sonra bakalım nasıl olacak. Bakın birinci, ikinci. Hatta bunu biz bir hızlandıralım. Çok yavaş ilerliyor. Hızlı bir şekilde döndürdük. Bakın arkadaşlar bir yarım daire oluştu. Bir tane daha oluşması için aslında 8 defa dönmesi yeterli olacaktır. Çünkü şu ikisi zaten oldu. Şu 3 taneye daha ihtiyacım var benim. O yüzden 8 defa dönsün istiyorum. Ve tekrar oynatıyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle güneşli bir rozet elde etmiş olduk diyebilirim. Artık ismini siz farklı bir şey koyabilirsiniz. Bu şekilde mantığını anlatmaya çalıştım. Şu değiştir metodunun mantığı işte bu şekilde 45 derece olması ve her bir dönüşte 45 derece değişsin mantığını oturtmamız gerekiyor. Bununla alakalı ya da farklı bir konuyla alakalı sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.